Merhaba arkadaşlar. Seyda Muhammed Konyevi e, Allah dostunun Cennet Yolunun Rehberi adlı kitabını size e, her gün on dakika olmak kaydıyla okuyacağım. Yayın evi Reyhani yayın evidir. Tabii ki her hakkı ona aittir. Ben kitabı sizlere okumak istiyorum. Allah utandırmasın diyeyim. İnşallah çok faydalı bir şey olur. Ee, size ve bana güzel şeyler katar. Teşekkür ederim şimdiden. Bismillahirrahmanirrahim. İman ve nifak. Hamd varlığın gerçek sahibi Allahu Zülcelal'e aittir. Salat ve selam kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, onun soyundan gelen ehli beytinin ve onların nurlu yolundan ayrılmayan sadıkların ve salihlerin üzerine olsun. Amin. Tevhid. İslam dini tevhid itikadı üzerine kurulmuştur. Tevhid ise Allahu Zülcelal'e zatında ve sıfatlarında tek bir ezeli ve ebedi olması ve onun yaratması dışında onun yaratması dışında bir şeyin olmasının kesinlikle mümkün olmamasına iman etmektir. Her şeyin bir adabı, usulü vardır. Tevhid, itikat ve imanın şartı da Allahu Zülcelal'in zatı ve subutu sıfatlarında tek olduğunu bilmek ve iman etmektir. Peygamberlere, kitaplara, meleklere, ahiret gününe, kaza ve kadere ve öldükten sonra dirilmeye itikat ve iman etmektir. İslam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ buyurduğu konuların hepsini zahiri ve batını, manevi gaybı, manevi ve gaybı yönleriyle kabul etmek, sözleri ve fiilleriyle onları kabul ettiğini göstermek. Allahu Zülcelal'e ve peygamberlerine itaat etmektir. İman. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanı şöyle tarif etmiştir. İman, Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere ve şerre, her şeyin Allah'ın takdiri ve yaratmasıyla olduğuna inanmaktır. İman, Allahu Zülcelal'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasıtası ile bildirdiği şeyleri kat'i surette kalben tasdik ve dil ile ikrar etmektir. Bu da iki şekilde olur. İcmali iman, iman edilecek şeylere kısaca ve bir bütün olarak iman etmektir.
Tafsili iman, iman edilecek şeylerin her birini açık ve geniş bir surette ayrıntılı bir bilgi ve idrak ile iman etmektir. Ehli sünnet itikadına göre kalbin bilmesi ve tasdik etmesi iman için yeterlidir. Amel, imanın bir kısmı değildir. Bunun için amel ve ibadette tembellik yapıp ibadet etmemek bir mümini dinden çıkarmaz. Fakat imanın kemaline ermek, olgun bir hale getirmek ve bunu bu şekilde yapmakla Allah-u Zülcelal'in vaat ettiği yüksek nimetlere kavuşmaları, gerçek marifetullah'a ulaşabilmeleri için ve gerçek marifetullah'a ulaşabilmeleri için amel ve ibadet şarttır. Allah-u Zülcelal'in kullarına vermiş olduğu en büyük nimet iman nimetidir. Onun için insan daima bu nimeti kendisine verdiği için Allah-u Zülcelal'e hamdü senada bulunmalıdır. Çünkü Allah'a iman etmenin mükafatı cenneti alada ebedi olarak kalmaktır. Allah-u Zülcelal'in bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Allah, Allah adına yemin ederim ki siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en faziletli amel hangisidir diye soruldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ve onun Resulüne iman etmektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, yanında otururken yanımıza elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah bir adam geldi. Üzerinde bir yolculuk izi yoktu ama onu aramızda hiç kimse tanımıyordu. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve sellemin yanına gelip oturdu. İki dizini Peygamber Efendimizin iki dizine dayadı. Ellerini uyluklarına diz üstüne koydu ve "Ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu anlat" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan ayında oruç tutman ve imkan olduğunda Kabe'yi hac, hac etmendir. Bunun üzerine adam doğru söyledin dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme önce soru sorup sonra tasdik etmesine hayret ettik. Sonra Bana imandan haber ver dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, bir de kaderin hayır ve şerrine inanmandır. O yine bana ihsandan haber ver dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihsan Allah'a onu görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görme, görmemekte isen de o seni görür diye cevap verdi. Bu defa bana kıyametin vaktinden haber ver dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda sorulan sorandan daha fazla bilgili değildir dedi. Öyleyse kıyametin alametlerinden haber ver dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cariyenin kendi hanımefendisini doğurması ile yalın ayak çırılçıplak koyun güden yoksulların yüksek binalar yapmak için birbirleriyle yarışanlarını görmendir. Bu arada adam çekip gitti. Bir müddet sonra hayrette kaldım. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Ömer, soranın kim olduğunu biliyor musun? Buyurdu. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Cebrail idi. Size dininizi öğretmeye gelmişti. İşte insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerinin kalbiyle tasdik eder, diliyle de ikrar eder, söylerse iman etmiş olur. Allahu Zülcelal'i iman edenlerin sıfatlarını tarif ederek bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanlarını arttırır. Enfal suresi ikinci ayet.